Doyumsuz Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlere yalancı işkembe çorbamı yapacağım. Bu gördüğünüz bir bütün tavuktan iki ayrı yemek yapacağım. Biri çorba, biri de ana yemek. Ana yemek videosunda daha sonra yükleyeceğim. Şimdi geçelim çorbamızın tarifine. 4 yemek kaşığı yoğurdumuzu içerisine bir kaşık un koyup karıştırıyoruz. Bir tane yumurtanın sarısı, bir tatlı kaşığı tuz ve çırpıyoruz. Bir limonumuzu sıkıp 3 diş sarımsağımızla rendeleyip güzelce çırpıyoruz sosumuza. Diftiklediğimiz tavuklarımızı tavuk suyumuzun içerisine koyuyoruz. Bir taşım kaynattıktan sonra sosumuzu içine yavaş yavaş ekliyoruz. Israrla denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemeyince bilemezsiniz. Terbiyemizi ekleyerek çorbamıza lezzet katıyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağımızı güzelce eriterek birazcık pul biber döküp birazcık onun kokusunun çıkmasını bekliyorum. Çorbamızı kasemize alıyoruz. Sosumuzu da döküyoruz üzerine. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz tencerenin içerisine katıp karıştırıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Yalancı işkembe çorbam hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorumları bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum.